Peki Allah niye göndermiş bu kitabı? Liyunzira men kâne hayyen. Dirileri uyarmak için, hayatta olanları uyarmak için. Müslümanlar, bu kitap dirileri uyarmak için gelmiş bir kitaptır. Bu kitap ölüler için gelmiş bir kitap değildir. Ama bir bakın ki bu toplum bu kitabı nerede kullanıyor? Mezarlıklarda kullanıyor, ölülerin arkasında kullanıyor. Ben öyle insan bilirim ki ya babam ölse de bir hatim insem diye bekler durur. Yani hatim inmesi için illa babasının ölmesi gerekiyormuş. Ya da ben öyle hoca efendiler bilirim ki, öyle imamlar bilirim ki ya şu mahalleden bir cenaze çıksa da bir Yasin okumaya gitsek diye bekler durur. Ya o eve Yasin okumaya gitmek için illa o evden bir cenazenin çıkması mı gerekiyor? İşte bakın burada cenaze